Efendim müsaadenizle. Buyurun.
Esnaf kardeşlerim, en önemlisi hepimiz büyük bir aile olarak ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Burada Kartal kardeşimle güzel çalışmalar yapıyoruz. Hemen seçimden sonra da verdiğimiz hem sözleri yerine getirmek için hem de bundan sonra neler yapacağımızı sizlerle görüşmek üzere bu kahvaltıya davet ettiğiniz için ben de size teşekkür ediyorum ayrıca. Tabii burada uzun uzun konuşmaya gerek yok. Benim size söyleyeceğim birkaç tane önemli şeyler var. Bunlardan bir tanesi değerli arkadaşlar, sizin sıkışık bir yerde olduğunuzu görüyorum. Çünkü kahvaltı sırasında da arkadaşlarla görüşürken yer sıkıntınız olduğunu bildiğimiz için hemen burada bir çalışma yaptık ve iş yeri kiralarının yüksek olduğunu da düşündüğümüz için daha rahat bir hayat yaşamanız, daha verimli, daha bol kazancınız olsun diye bununla ilgili yeni imar planında iki tane küçük sanayi oluşturduk. Ve inşallah bununla birlikte başaracağız. Hayırlı olsun diyorum. Sizlerin de müjdeler olsun. İkinci olarak tabii altyapılar, kooperatifler vesaire bunları burada daha güzel, daha verimli, daha çağdaş bir yaşam olsun diye buradaki çalışmaları yaptık. Zaten arkadaşlar 24 saat kapımız açık. Her an bir telefonla bizi arayacak kadar yakınınızdayız. Sizin bütün dertleriniz bizim de derdimiz. Onun için çözümü birlikte oluşturuyoruz. Yeni iş imkanları çıksın. Şimdi bu yaptığımız CNC torna
Bakanımızın bir projesi daha vardı. Bu makinayla tabanca bloğu işledik.
haline gelebilir. Sizin klasik tornalarınızı, frezelerinizi de nümerik hale getirebiliriz. CNC haline getirebiliriz. Yeter ki siz ilgi duyun, bu çalışmaları birlikte yapalım. Evet, size tekrar saygılar sunuyorum. Bu çalışmalarda bize destek olduğu için Kartal Bey'e teşekkür ediyorum, Ahmet kardeşime de. Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Büyük bir aile olarak Allah ağzımızın tadını bozmasın.
İkinci sanayi sitemize yaklaşık 7 aylık bir zaman diliminde arka tarafta sunumda gördüğünüz birçok altyapı ve üst yapı çalışması gerçekleştirildi. Bizler genelde sanayi sitesi esnafı olarak Siyasileri sanayimizde seçimlerden seçimlere görmekteydik. Ama bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız seçimin hemen ardından sanayi sitemize gelerek esnaf ve sanatkarlarımıza verdiği önemi ve değeri göstermektedir. O yüzden kendisine sizler adına çok teşekkür ediyorum.